Kanalıma ve evime hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah güzel kardeşlerim. Bugün e, fırında soslu karnabahar yapacağız arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet, çok hafif bir yemek e, ve çok sağlıklı. E, denemenizi e, şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, kendi yaptığım, beğendiğim tarifleri de sizinle paylaşmak istiyorum. İnşallah siz de denersiniz. E, karnabaharlarımı arkadaşlar şimdi yapmaya geçelim. Nasıl yaptığımızı. Çiçek çiçek ayırdım o ağaç dallarından. E, kaynayan suya ekledim. Havuçlarımı da üçe dörde böldüm arkadaşlar. Çabucak pişsin diye. Aynı oranda pişsinler, pişsinler diye kaynayan suya attım arkadaşlar. Biraz da tuz ekledim suyuna. Orada baktım biraz yumuşayınca şimdi böyle ince ince doğruyorum. Bütün bütün haşladık canlar. Havuçlarımı da karnabaharlarımı da bu şekilde doğruyorum haşlanmış şekilde. İstediğiniz incelikte doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğradım arkadaşlar. E, tepside daha düzgün, daha güzel duruyor. E, sosa daha yatkın oluyor arkadaşlar. Şimdi sosumuzu ayarlayalım. E, üç tane yumurtamı ekledim canlar. E, bir su bardağı iki yüz milimlik yoğurdumu ekledim bir tanelerim. Yine iki yüz milimlik sütümü ekledim. E, bir çay bardağı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. üç yemek kaşığı dolu dolu da e, unumu ekledim canım. Şimdi e, baharatlarımız bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı e, ay neydi o? Kimyon, pardon bak bir şey yapamadım. Kimyon, e, zencefil, zerdeçal size kalmış. İsterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Ben ekledim arkadaşlar. dört dal ince ince kıydığım yeşil soğanım var. Bir çapta maydanozum var arkadaşlar. Onları da kattım. Hepsini güzelce şöyle bir harmanladım. Tuzumuzu da ekledik tabii ki de. E, tuz tabii ki de her zamanki gibi size kalmış. Ne kadar isterseniz o kadar eklersiniz. Hepsini bir güzelce şöyle harmanlıyoruz arkadaşlar. Hiçbir un topağı kalmasın, hiçbir şey kalmasın. Birbirleri özleştiriyorum. Ve sonrasında e, doğradım karnabaharım ve havucumu içine ekleyeceğim canlar. Onları da çok güzel bir şekilde harmanlayacağız. Yağlanmış tepsimize dökeceğiz arkadaşlar. Fırınımız bu arada ısınıyor. Açtım fırınımı yüz seksen derecede. Onu da ısıtıyorum ki sıcak fırınımda güzelce e, hazır olsun. Yemeğimi hemen e, iftara yetiştireyim diye. Sıcak sıcak iftarda e, yiyelim diye. Çok nefis, çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bu sosla harika oluyor. E, karnabahar. Karnabahar yediğinizi bile anlamıyorsunuz arkadaşlar. Karnabahar sevmeyenler bile bu e, tarifi tarifle karnabahar yedirebilirsiniz çocuklarınıza. Muhteşem bir lezzet. Tamamen farklı bir lezzet oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Baharat olarak isterseniz sadece e, karabiber ve e, pul biber ekleyin. Başka bir şey eklemenize gerek yok. Gerisini ben kendim ekledim, ekledim zaten. Seviyorum e, diğer şeyleri. Kırmızı toz biber, zencefil, zerdeçal şifa niyetine ekliyorum. Yağladığım tepsime arkadaşlar e, sosladığım karnabaharlarımı ekledim. Güzelce düzleştirdim. E, yüz gram kadar da e, kaşar peynirimi rendeledim, hazırladım, bıraktım. Şimdi onu da üzerlerine serpeceğim. Siz isterseniz daha çok ya da daha az ekleyebilirsiniz. İsterseniz hiç eklemeyebilirsiniz. Kaşar peyniri size kalmış bir şey ama yakışıyor. Ben seviyorum, harika oluyor. E, yeterince ek, şey yap eklediğimi düşünüyorum. E, tamamen tercihe bağlı. Bu şekilde kanalımı, e, videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. E, destekle ayakta kalacağız. Destekle büyüyeceğiz arkadaşlar. Lütfen birbirimize destek verelim. E, herkese aynı özeni gösterelim. Gördüğünüz gibi fırında karnabaharımız güzelce kabardı, pişti. Birazdan alacağım ocaktan, fırından arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Muhteşem oldu gerçekten de. Evet, çıkardım fırından. Kaşarlarımız da güzelce kızardı arkadaşlar. Şimdi servis yapacağım inşallah. Çok sıcak, yeni çıktı fırından. Şimdi kesiyoruz karnabaharımızı. Servis yapacağız. Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Bizimkiler çok seviyorlar bunu. Ee, nefis oldu gerçekten de. Herkes yine yani ikişer defa e, tabaklara ekledim arkadaşlar. Yine yiyeceklerdi artık, tamam dedim yani yeter bu kadar. Her şeyin azı karar çoğu zarar dedim. Yaparsanız pişman olmazsınız arkadaşlar. Gerçekten çok nefis oluyor. Ee, şiddetle tavsiye ediyorum yapmanızı. Nefis bir yemek. Hem e, çok sağlıklı, hazmı çok kolay. Şimdi zaten bugünlerde öyle bir zamana geldik ki arkadaşlar sebze tüketmemiz gerekiyor gerçekten de. Ne ette ne tavukta ne balıkta hiçbirinde yiyecek durum yok. Hepsi e, yenmeyecek vaziyette. Hepsi yapay. O yüzden denizlerimiz kirli, balıklar öyle. Tavuklar zaten iki üç aylık civcivler tavuk halinde. Almıyor muyuz? Alıyoruz, yiyoruz ama yemememiz gerekiyor. Uzmanlar da onu söylüyor. Çok sağlıksız arkadaşlar. Faydası var, yok, zararı çok. O yüzden sebze en en doğrusu sebze. Bence sebze yiyin. Karbonatlı suda bekletin güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi servisimizi yapıyoruz arkadaşlar. Mis gibi. Oh oh oh. Bizlere afiyet olsun. <laughs> Çok güzel oldu. Canlar. Güzel sofralar kurun inşallah. Bereketli sofralarınız olsun. Huzur içinde yemeklerinizi yemeyi nasip etsin Cenab-ı Mevlam. Ee, güzel bir şekilde oruçlarımızı tutup Ramazan bayramına ulaşmayı nasip etsin Rabbim. Huzurla Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.